Merve öğretmen besiciliği seçti. Hem ailesini mutlu etti hem de babasının hayallerini gerçekleştirdi.
on dokuz Mayıs Üniversitesi Çocuk Gelişimi mezunuyum. Anaokulu öğretmeniyim. İki yıl boyunca kendi mesleğimi yaptım. Ee, ve sonrasında şu an kendi mesleğimi yapmıyorum.
Samsun'un Bafra ilçesindeki aile işletmesinde besiciliği öğrenen yirmi dört yaşındaki Merve Akbulut, sabahları erkenden hayvanları besliyor, ahırları temizliyor, hayvanların bakımlarını yapıyor.
Şu an hayvancılık yapıyorum. Covid sürecinde karar verdim ben buna. Ee, Koşuköy'ünde, Samsun Bafra Koşuköy'ünde büyüdüm. Orada yetiştim. İşte babam çiftçiydi zaten. Ve bu Covid sürecinde işten de çıkmıştım. Ve babamın e, bir gerçekleştiremediği hayalleri vardı. Bu yüzden ben de o hayalleri devam ettirmek istedim ve hayvancılığa başladım.
Hayvancılığın yorucu olduğunu söyleyen genç besici, ailesiyle birlikte çalışmaktan çok mutlu olduğunu belirtiyor.
Hayvan getirdi ahıra, doldurdu işte. E, yapık beraber bakık. Evet, evet oluyorum destek.
yirmi dört tane hayvan aldım Ağrı'dan. Ee, araştırma sonucu Ağrı'dan getirmeliydim zaten. Orada daha iyiydi bu piyasa, işte nasıl olurdu. Biraz araştırma yaptım ve yirmi dört tane hayvan getirdim. Bunları e, ahırıma koydum, işte ahırımı düzenledim.
Merve öğretmen çiftlikte üretimi geliştirmek için de girişimlerde bulunuyor.
Hayvanlarım için e, internetten hep araştırarak ilerledim. E, bazı sitelerden bulduğum kadarıyla işte beslenme şekillerine karar verdim, düzenledim. E, annem en büyük destekçimdi bu süreçte. Annemle beraber baktık, büyüttük ve şu an işte bir restoranımız var anlaşmalı. O restorana et tedarik ediyoruz. Kendi yemimi kendim üretmek istiyorum. Bu yüzden yem bitkileri yetiştirmeyi düşünüyorum kendi bahçemde.